Merhaba sevgili teraziler. Kendinizi bugün sosyal ortamlara atabilirsiniz. Bu sayede yeni insanlarla tanışabilir ve beklenmedik arkadaşlıklar veya bağlantılar kurabilirsiniz. Sosyal çevrenizi hızlı bir değişim içine de sokabilirsiniz. Bugün yirmi Haziran iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay, sanatsal yaratıcılığımızı ve özgüvenimizi arttırıyor. Sabah erken saatlerde Ay Venüs'le birleşecek. Her türlü sosyal ve sanatsal etkinlik, eğlenceli parti, organizasyonlar için uygun bir gündeyiz. Aşk, romantizm ve ilişkiler alanında keyifli gelişmeler olabilir. Güzellik, estetik, saç bakımı için de verimli enerjiler altındayız. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le birleşecek ve Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Neşeli, iyimser ve coşkulu hissedebileceğimiz bu saatlerde bazı sürpriz fırsatlar da karşımıza çıkabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz